Sevgiler güzel ruhçum. Bugün seninle astrolojik bir yolculuğa çıkacağız. Sakral çakrayı konuşacağız. Çok önemli bir çakramız. Videomuza, meditasyonumuza da başlamadan önce kanalımıza abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Daha çok kişiye ulaşabilmemiz adına. Şimdi hayatım, ikinci enerjimizdir bizim sakral çakramız. Yani duygularımızı, yaratıcılığımızı, tutkularımızı ve ilişkilerimizi temsil eder. Astrolojide bu alan Venüs'ün cazibesi, ayın duygusal derinliği ve Neptün'ün hayal gücüyle bağlantılıdır. Yani eğer hayatınızda daha fazla sevgi, haz, üretkenlik ve içsel uyum istiyorsanız bu meditasyon tam size göre. Şimdi birlikte sakral çakramızı arındırıp güçlendirelim ki bu enerji alanımız temizlensin. Şimdi öncelikle rahatça otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve verirken bedenindeki gerginlikleri bırak. Dikkatini göbek deliğinin iki parmak altına getir. Burası senin sakral çakran. Hayal et ki burada turuncu bir ışık yanıyor. Bu ışık her nefeste büyüyor, seni ısıtıyor ve arındırıyor. Venüs'ün aşk enerjisi, ayın duygusal şefkati ve Neptün'ün ilham verici gücü bu turuncu ışığa akıyor. Benimle beraber tekrar et. Ben duygularımı özgürce ifade ediyorum. Yaratıcı gücüm ilahi kaynaktan akıyor. Sevgi ve uyum benim doğal halim. Bir süre bu titreşimde kal. Son nefesini, bu enerjiyi tüm bedeninde hissederek geçir ve bütün yaşam alanına yay. Hazır olduğunda gözlerini aç ve bu enerjiyi yanında taşı.